Ramazan hoş geldin kardeşim. Kalktı, Türkiye'ye geldi, bizim programımıza konuk oldu. Aslında sorun demek ki Türk dünyanın neresinde olursanız olun sorun aynı sorunlar. Ee, medeni ülkede yaşasanız dahi o ülkenin bazı medeni e, davranışlarını ve e, kurallarını alamıyorsunuz demek ki.
Maalesef.
Maalesef. Şimdi e, Ramazan otuz yedi yaşındasın. Avusturya'da doğmuşsun.
Evet.
Orada büyümüşsün, orada yaşamışsın.
Hı hı.
Ee, şu anda beş altı aydır İsviçre'de yaşıyorsun ama nasıl oldu da e, sen Avusturya'dayken Viyana'da mıydın, neredeydin?
Evet. Ben o zaman Vorarlberg'teydim. Yine İsviçre sınırında kalıyoruz biz zaten. Ailem orada kalıyor.
Peki, ben onu telaffuz edemem, bir daha sormayacağım nerede olduğunu.
Hı hı.
Bence Viyana'ya bile sormamalıydım.
<laughs> Bence bir tek Viyana'yı.
<laughs> Avusturya iyiydi, ne güzel.
İyiydi, ne gerek vardı? Ee, Avusturya diyeceğim, ben şey...
Evet.
<laughs> İlk defa duydum çünkü.
Yani ben anladım, anladım zaten.
Telaffuz edemeyeceğim. Mahcup olmayın bari.
Hani Viyana'yı sorarak zaten sen o şeyi riski aldın zaten.
Biraz çalışsam yaparım ama yine de <laughs> vaktim yok. Peki nasıl oldu da sosyal medyadan e, o anda Batman'da yaşayan, Bartın'da yaşayan bir genç hanımla irtibatlaştın?
Bartın. Hı hı. Aslında sosyal medya üzerinden bu şekilde biz tanıştık. Ben eee kendim aslında Liechtenstein'de okudum. Yani orası da İsviçre'nin yanında ufak,
Liechtenstein, bunu yapabilirim.
Liechtenstein'ı ben telaffuzu kolay.
Liechtenstein, evet.
İsviçre'nin yanında ufak bir üniversite. Ben eee, iki bin on bir yılında vesaire İstanbul'da Yıldız Teknik'te bazı çalışmalara katıldım, mimarlık projelerine vesaire. Şu anda o mesleği yapmıyorum. Yani bir şekilde işte sosyal medya üzerinden, eee, o da o zamanlar üniversite okuyordu. Sosyal medya üzerinden tanıştık. Yani evet.
Asiye ile.
Hı hı.
Ne kadar sürdü sosyal medyadan e, etkileşiminiz?
Yaklaşık bir iki ay kadar.
Sonra
Ondan sonra işte ben İstanbul'a geldim. O da Kırklareli'nde okuyordu o zamanlar. Çocuk gelişme. Ee, İstanbul'da buluştuk. O oradan oraya geldi. Ondan sonra o şekilde bizim işte ilişkimiz başladı.
başladı. iki bin on beş yılında oluyor bu.
Hı hı. Evet.
Ee, sonra aileler tanıştı mı?
Evet. Hı hı.
Tanıştı. Ee, ne kadar sürdü ve kaç yıl sonunda evlendiniz?
Yaklaşık bir yıl sonra biz evlendik. Yani zaten kendimizden emindik.
Hı.
Ee, ailelerimizi dedik tanıştıralım. Ee, ailelerin rızasıyla usulen Türk adetlerimize göre düğünümüzü yaptık, nikahımızı yaptık. Ee, bir müddet sonra biz e, Avusturya'ya gidecek, yani yerleştik. Hı hı.
Yerleştiniz. Evlendiği için o da eş durumundan sebep oraya geldi.
Evet. Hı hı.
Hiçbir problem yok.
Kesinlikle hayır.
Yani evliliğin başladığında da birbirinize uygun olduğunuzu anladınız mı?
Hı hı. Evet.
Anladınız. Şimdi Yağmur ne zaman dünyaya geldi? Evlendikten bir sene sonra mı?
Yaklaşık bir yıl sonra işte e, Yağmur'un doğum tarihi e, yedinci ayın iki bin on yedi.
iki bin on yedide Yağmur dünyaya geldi.
Evet. Hı hı.
Hala iyi gidiyor ilişkiniz.
Tabii o zamana kadar bir sıkıntımız yoktu yani.
Peki Asiye orada herhangi bir işe girdi mi?
Ee, hayır, Almanca kursu yapıyordu. Kendisi zaten vize alabilmesi için orada o kursu yapmak zorundaydı. Ee, bu İngilizce de olsa hep aynıdır. A bir, e, A iki, B bir, B iki diye tabii.
Evet. Seviyelerini.
Aha.
Peki e,
Belirli bir seviye olması lazım ki Avusturya'da kalabilesi yani, yani kal, kalabilmesi için. Tabii.
çalışabilirsin, kalabilirsin.
Hı hı. Evet.
Peki ailenin bir evi varmış senin.
Evet. Hı hı.
Altlı üstlü böyle iki daire.
Evet.
Ee, orada yaşamaya başta da söyledin mi? Biz ailemin üst katında ya da alt katında.
Tabii ki onu hatta aileler karar, kararlaştırdı.
Ha.
Ee, ben ilk başta yani ş- düşüncem şuydu yani ev üstüne ev olmaz. İşte ben bunu kendi e, eşimle de konuşmuştum o zaman. Dedim ayrı eve geçelim. Ondan sonra işte ailesi onun gerek duymadı. Onların kendi müstakil evleri var Bartın'da. üç dört aile bir binada kalıyorlar. Yani hepsi iç içe. İşte yaşlı, o zamanlar yaşlı bir e, dedesi vardı, babasının e, babası.
Hı hı. Yani alışıklar böyle bir düzene.
Tabii ki bu şekilde Türk kültürüne göre yaşıyorduk yani. Yani o şekilde yaşamaya da karar verdik.
Uygundu, evde uygundu.
Tabii, aha.
Siz üst katta mıydınız?
Biz üst katta kendi dairemiz vardı.
Hı.
E, mutfağımız vardı, banyo tuvaletimiz vardı. Yani her şey ayrıydı yani. Alt katla bir irtibatımız yoktu bizim. Sadece girişlerimiz aynıydı.
Ee, karınla ailenin arası nasıldı? Kayınvalide, kayınpeder anlamında.
Hı hı. Onu da izah edeyim ben. Ee, şimdi Asiye'yle biz evlendikten sonra e, biraz maddiyata da değinmek istiyorum. Ee, işte şöyle diyeyim, düğün yapıldı. Düğünü ben karşıladım. Bartın'da düğün yapmak yani istediler. Onlar karşılayacaktı. Ondan sonra onun parasını istediler. Onu da ben verdim. Ee, Avusturya'ya geldik. Asiye'nin bana söylediği şuydu. E, ben dedi üniversite okurken dedi kredi aldım dedi. Yani sanırım Türkiye'de öyle bir kredi sistemi var.
Hı. Burs.
K Y K, K Y
Ha,
K Y K
K, K Y K
ha, evet.
doğru.
bursu değil mi? Evet, K Y K bursu.
Evet. Hı hı. Ee, bundan dedi benim babamın haberi yok dedi. Şu anda icralık olmuşum dedi. Bu parayı geri ödemem lazım dedi. Ben de bunu hiçbir sorun olarak görmedim. Dedim nasıl yapabiliriz vesaire. Tabii ki hiçbir araştırma yapmadım. Ee, annemin hesabına gönderelim dedi. Yaklaşık yüz euro bir e, maaş bağladık annesine.
Kaç ay sürecek bu dedi.
Yani o zamanın parası dokuz bin T L idi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ki bunların hepsi delillendi. Ee, aylık tabii düzenli bir şekilde.
Ve sen her ay bu, o aldığı parayı ödüyor devletten diye onun annesinin hesabına, e, devletin hesabına değil.
Evet. Hı hı. Aynen. Evet. Evet. Hı hı. Tabii.
Bin, e, şey yüz euro her ay.
yüz euro.
Evet.
Evet. Bu şekilde biz Avusturya'ya yerleştik. İşte bu ödemeleri falan yapıyorduk vesaire. Ondan sonra eee, annesiyle babası veyahut kardeşleri eee, vize almak istiyorlardı Avusturya'ya gelip gitmek için. Yani bu şekilde tartışmalar artık başlamıştı.
Turist vizesi mi?
Turist vizesi, evet. Yani bir ayaklarının orada olup olmasını istediler.
Hı.
Oraya gidip gelmek.
E, bu da mümkün olabilir.
Olabilir.
Kızlarını ziyarete gelmek tabii ki çok güzel bir şey.
Tabii ki de. Aha. Ben de çok güzel bir şekilde ona izah ettim. Asiye dedim, biz dedim yeni evlendik. Şu anda dedim daha yeni yerleştik, işte ev kurduk, orada düğün yaptık, buraya yerleştim. Ee, şu anda dedim benim annenle babana vize alabilmem için dedim bir miktar benim hesabımda para olması lazım nakit. Ben bu nakit yani şu anda benim elimde yok.
Prosedür olarak.
Tabii ki.
Hı.
Aha. İşte bu süreç içerisinde babası gitmiş, e, pasaport falan çıkarmış. Ondan sonra da Avusturya konsolosluğuna vize başvurusu yapmaya çalışmışlar ama ben oradan istek yapmadığım sürece oraya gelemiyorlar.
Tabii. Ama vize parasını onlar ödemek istemiş aslında.
Kendileri için evet. Tabii ki.
Kendileri için.
Aha.
Ama senin de bir davet yapman gerekiyor.
Tabii ki.
Ee, ama senin bir ödeme yapman gerekmiyordu. Neden?
Hesabında davet yapan kişinin hesabında belli bir paranın olduğunun tespit edilmesi gerekir ki onlar rahatlıkla gelsinler. Yani böyle bir prosedür var.
İşte misafir ağırlayabilecek maddi gücüm
Aa.
Evet.
Gibi yani davet, yani istek gönderen kişinin hesabındaki parayı ispatlaması
var gibi herhalde.
Peki ama turistik seyahat için böyle bir davete de gerek yok ki.
gerekiyor.
Yani bir hafta on gün gideceksin mesela. Sana bir ay, üç, üç aylık en az vize veriyorlar.
Hı hı.
İşte onun için prosedürler farklı. Bu sefer orada bir otel rezervasyonu yapmanız gerekir.
Evet.
İstekle daha kolay geliyorlar.
Hayır.
Yani akrabalık ilişkilerinden kaynaklı.
Kolay.
Yani yurt dışına istekle gitmek daha kolay. Yoksa turist vizesi için başkaca prosedürlerin olması gerekiyor.
Peki pasaportlarını almış kayınpederin.
Evet. Hı hı.
Vize başvurusunda bulunmuş ama sen hesabında öyle bir para olmadığı için davet edemiyorsun.
Evet.
Çünkü çünkü bayağı bir harcamanız olmuş.
Biraz daha sonra ya aynen. Tabii ki yani kolay değil sonuçta.
Evet.
Eee, hem orada düğün yap, burada yap. İşte ondan sonra Almanca kursuna gitti orada. O kurs ücretleri de aynen.
Ayda yüz euro şeye kredi için.
Ondan sonra Almanca kursu e, ödemem gereken dört bin euroya yakın bir şey vardı. Kurs parası vardı. Ya bunların hepsini ben zaten karşılıyordum yani.
Evet.
Eee, tabii ki artık tartışmalar başladı. Yani ben olmuyor diyorum. O diyor arkadaşıma sordum. İşte benim arkadaşım getirebiliyormuş. Sen nasıl getiremiyorsun? Ya senin arkadaşın evlenmiş ama uzun yıllar önce o evlenmiş. Biz daha yeni geçtik buraya. Ondan sonra bu şekilde tartışmalar başladı. Yani eee, nasıl diyeyim? Planlı bir şekilde eee, iki bin on sekizin dördüncü ayın on yedisinde dedem hasta diye Kızımı da alak, alarak Türkiye'ye kesin dönüş yaptı. Benim tabii üç aylıkta hamile ama benim bundan haberim yok.
Bu arada üç aylıkta hamileymiş.
Ee, şimdi altlı üstlü olduğundan telefon görüşmeleri de duyuluyor. Annem dedi ki oğlum dedi, bu kadın dedi çocuğunu alıp kaçacak. Ben dedi görüşmelerini duydum. Yani sonuçta merdiveni silmek zorunda duyuyorsun yani. Bu şeyler duyuluyor. Ee, o şekil oldu. Biz zaten bir ay sonrasında izine gide yani gelecektik Türkiye'ye arabayla. Ben izin aldım. Yani üç ay hamile, bir ay sonra beraber geleceğiz. Ben izni o şekilde ayarladım ki üç aylık hamile olduğu için e, oğlumuz var işte Ali Yaman. E, bunun ilk kontrol yani olacaktı. Yani bunu ciddiye almadı.
Avusturya'da olacaktı.
Tabii Avusturya'da olacaktı. Bunu ciddiye almadı işte. Ailesi buna vize almış. Dedem ölecek diye beni kandırdı. Türkiye'ye geldi. Anlaşmamızda yani Türkiye'ye gelirken herhangi bir sorunumuz yoktu yine bizim. Biz yani karı koca olaraktan e, şey yaptı. E,
Yani sen bayağı güler yüzle filan havaalanına götürdün, uğurladın, çocuğunu öptün, karını öptün.
tabii, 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 tabii. Evet. Hı hı. Evet. Tabii ki vedalaştık ettik.
Vedalaştınız.
Evet. Hı hı.
Bir ay sonra gelecekti ve kontrolü vardı.
İki hafta sonra.
İki hafta sonra kontrole gelecek.
Tabii. Evet. Ondan sonra beraber iki hafta sonra da tekrardan arabayla Türkiye'ye gidecektik. Yani aile ziyareti, tatil vesaire. Ee, o gittikçe iki hafta sonra işte biz devamlı konuşuyorduk normal bir şekilde falan. Ben ona dedim ki Asiye dedim e, bileti ne zaman alayım dedim. Ne zaman geleceksin? Orada film koptu. Yani benim haberim de yok tabii ki. Bunlar e, organize yapmışlar bu işi. Yani planlayaraktan. Ben dedi o cehenneme gelmeyeceğim artık, benden de sana karı, senden de bana koca olmaz dedi.
Aa, ama bir hafta konuştunuz siz.
Evet. Şok üzerine. Tabii ki çok normal bir şekilde.
Hiçbir şey yok.
Hayır.
Sadece ne zaman gelecek?
Ne zaman geri geleceksin Avusturya dediğimde.
Aa, sonra.
Tabii ki. Hı hı. Ondan sonra e, gelmedi. Telefonları kapattı. İşte ben bir şekilde ulaşmaya çalıştım. E, tehdit edildim. İşte dedim madem ayrılacaksan tamam ayrılalım. Medeni bir şekilde ayrılalım yani sonuçta. Ama dedim e, kızımı dedim aldın gittin yani. Bu dedim kanuna aykırı yaptıkların. E, hukuki çünkü tanıdığım arkadaşlarım falan var yani. O süreç içerisinde tabii ki araştırıyorum yani sonuçta.
Çünkü e, büyük kızı Yağmur e, Avusturya'da dünyaya geliyor ve Avusturya vatandaşı.
Evet.
Ama üç aylık hamileyken Türkiye'ye geldiğinde Ali'yi dünyaya getiriyor.
Evet. Evet.
Ali Türkiye'de dünyaya geldiği için Türk vatandaşı.
Evet. Hı hı.
Yani kızının ilk çift, çifte vatandaş.
Çifte vatandaşı aslında ama çocuğuma ulaşamadığım için herhangi bir belgeyi elde edemiyorum.
Ha.
Gidip vatandaşlığa e, şey yapamıyorum.
Başvuruda bulunamıyorsun.
E, maalesef evet. Ama şu anda çocuk e, Avusturya vatandaşı olaraktan e, şey olmuş olsa yani öyle bir hakkı var.
Öyle bir hakkı var yani.
Yağmur'un ama.
Yani teknik yok.
İkisinin de.
İkisi Ali'nin de var.
İkisinin de. Aha.
İkisinin de var.
Babadan kaynaklı.
Evet.
Onu da
Ama küçüğü yapamıyor çünkü ulaşamıyor.
ulaşın.
Evet.
<coughs>
Şimdi bunlar e, Türkiye'ye geldi işte, e, bu şekilde tartışmalar başladı. Dedim ki ben gelip o zaman kızımı alayım bari yani. Aslında benim e, anlatmak istediğim gelip sizi alayım da.
Hayır, ben şeyi merak ediyorum Ramazan Bey, cehennemden kastı ne?
Buyur abi.
Şimdi cehennem en korkunç yerdir ya tasavvurumuzda. Hani niye cehennem yani?
Evet. Cehennem demesini ben de bir anlam veremedim. Şöyle, e, şu o tartışmalar başladığında işte e, Avusturya'da Almanca bilmediğini söylüyordu. Yani öğrenmek istemediğini söylüyordu. Hayal ettiği gibi bir ülke olmadığını söylüyordu. Yani ne bileyim ben mesela
Yani sizden değil sıkıntısı, ortamdan, ortam cehennem gibi yani.
tabii ki evet.
Hani sizi zebani gibi falan görmüyor, öyle bir şey yok.
Yok hayır kesinlikle. Diyorum ya yani e, ben kendi ellerimle getirdim havaalanına bıraktım onu. Yani bir herhangi bir sorunumuz yoktu. Tabii ki her evlilikte olduğu gibi ufak tefek tartışmalar oluyordu.
Yani Ramazan bize anlatmadığın ama onun kendisini cehennemde gibi hissettiği olaylar var mı orada? Evde.
Eee, gerçekten yok. Ama dediğim gibi o tartışmalar başladıydı yani aile baskısı. O sebepten dolayı illaki Türkiye'ye yerleşmelerini istiyordum. Ben o noktaya da değineceğim birazdan. Oraya geliyorum.
Ailesinin de Avusturya'ya mı yerleşmesini istiyordu?
Gidip gelmek istiyorlardı yani. Normal ben nasıl e, Türkiye'ye geliyorsam veyahut Amerika'ya gidiyorsam veyahut başka bir ülkeye gidebiliyorsam onlar da aynı e, imkanı yaşamak istiyorlardı yani.
E gelselerdi. O davet mi büyük? Sorunun sebebi o, o daveti senin yapmaman ve onları da istemediğin gibi mi algılanman acaba?
Hayır, o an için yani şimdi kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Şimdi ben mesela e, bugün o daveti veremem. Ben diyorum ki bekle biraz, sabret. Ondan sonra işte tabii ki
Ama bir yıl bir bu, daha fazla beklemiş.
evet.
Bir, bir buçuk yıl.
Hı hı.
O bir buçuk yılda onları davet edecek o miktarı denkleştiremedin mi sen? Yoksa ailelerin, ailesini istemiyor muydun karının?
Hayır, kesinlikle benim ailesiyle herhangi bir sorunum yoktu.
Denkleştiremedin mi o parayı?
Evet, yani sonuçta bir tane kızımız oldu.
Çok muydu o para? Ya merak et.
Ne kadar bir paradan bahsediyoruz?
Ya o zamanın parası bildiğim kadarıyla bir yirmi bin euroya yakındı yani.
yirmi bin euro.
Tabii ki üç aylık vize alıyorsan bunların sağlık sigortası var, onu karşılayabileceksin herhangi bir şey olduğunda. İşte konaklama yerleri, orayı göstereceksin.
Hmm.
Yüksek bir meblağmış.
Tabii ki. Ya aynı zamanda
Ee, bir telefonumuz varmış, onu bir alalım. Ee, alo.
Alo, merhabalar.
Merhabalar, siz galiba Asiye'nin arkadaşıymışsınız.
Evet, Asiye'nin Ee, evlilik öncesiyle ilgili çok bilgim e, tabii ki yok.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Aralarında geçen olaylar.
Hı.
Ama bu Asiye'nin e, tabii ki düğününde, her şeyinde vardık biz yanında.
Evet.
E, Ramazan'la iyiydiler bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Sonrasında e, Asiye buraya dedesi için gerçekten geldi. Dedesi rahatsızdı.
Hı.
Sonrasında Asiye e, bizimle görüştüğü zaman söyledi ki e, eşi ve hatta dedesi o dönemde vefat etti, pardon.
Evet.
Gerçekten doğru yani. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Kandırma olayı yok yani.
Hı hı.
E, o zaman Asiye benimle bir konu paylaştı. Kayınpederinin ona şiddet uyguladığına dair, çocuklarına e, Burada söylemek istemiyorum yayında. Kötü kelimeler kullandıklarına dair, çocuğun ondan olmadığını ima edecek şeyler söyleyeyim.
Torununun e, Ramazan'dan olma, oğlundan olmadığına dair e, iddiaların.
Evet, devamlı ithamlarda bulunduklarına, orada hayatının zehir olduğuna dair o zaman bir şeyler anlattı.
Evet.
Ee, sonrasında e, sanırım Asiye e, Avustralya'da haklarını bilmediği için bir tane avukata bu durumu görüşmüş. Hani haklarım nelerdir diye.
Avusturya'da. Evet, Avusturya'da. Evet.
Tabii bu dönemde sonra Türkiye'ye geliyor. Aslında bunu Avusturya'da yapıyor ama bu e, avukat bunu geç gördüğü için
Evet.
e, sonrasında o eve bir ekip yolluyor sanırım.
Hı hı.
Asiye'nin e, güvenliği olmadığı konusunda. Sonrasında Ramazan bu konuyu e, işte dile getirildiği için Asiye'yi istemiyor. Yani ben sana şikayet et, etmişsin, işte sen beni rezil ettin, benim evimi polisler bastı tarzında.
Hı hı.
Diyor ki gelme.
Hı.
Ee, onun üstüne sonra e, bir, bayağı bir uzun süre eşini aramıyor, sormuyor. Biz buna şahidiz arkadaşları olarak. Yani Ramazan ayıp ediyorsun, sen zaten orada görüyoruz yani. Gerçekten e, samimi ol, tamam mı? Bir anne ve evladını ayırmak hangi vicdana sığıyor ben anlamıyorum. O kadın
Peki babayla evladını ayırmak bir vicdana sığıyor mu? O da var.
o
Yani çift
Hocam babayı
zaman gelip
yönlü
kimse tak.
görebilirdin.
bakmak lazım.
Asiye seni affetti defalarca. Tamam mı?
Söz
Ee, Ramazan, e, iddialar şöyle ki bunları hemen sormam lazım.
Hı hı. Hı hı.
Serap Hanım, ben onunla e,
Senin baban,
Hı hı.
muhatap olmak istemiyorum.
e, ben ben sizin adınıza soracağım zaten.
Hı hı.
E, Ramazan, iddia şu ki Asiye, Asiye'ye baban şiddet uyguluyormuş, ağır hakaretler ediyormuş.
Evet. Hı hı. Hı hı. Benim Hı hı.
Bir de bu Yağmur'la, büyük çocukla alakalı e, senden olmadığını e, ima ediyorlarmış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki de yalan. Ee, benim babam o dönem Asiye'nin Türkiye'ye geldiği dönemde felç geçirmişti, ameliyat olmuştu. Yani ben bunların hepsini zaten Yargıtay'a da sundum. Yani bunlar her türlü iddia edecekler. Sonuçta çocuk meselesi. Yani yerel mahkeme, istinaf olsun, Yargıtay olsun bunları yani herhangi bir şekilde karar vermiyorlar. Delillerle, resimlerle, belgelerle e, Türk hukuku bu kararı alıyor. Elbette çocuğu vermemek için veyahut beni kötülemek için daha da yayına bağlanan olabilir. Sonuçta e, ben bu beş yıl içerisinde çok kötü şeyler yaşadım. Hepsi elimde delil olaraktan kanıtım var zaten. Ee, bir yıldır zaten bir gerçekten ben bir cehennem azabı yaşıyorum. Geçen yıl mahkeme sonrasında benim başıma gelen bir olay vardı. Ben devamlı ölüm tehdidi alıyorum bunun ailesi tarafından. Yani hatta kayıtlarda da var, kendiniz de bilmiyorum izlediniz mi?
Evet.
Ee, o çocukların yanına yaklaştığım an beni öldüreceklerini söylüyorlar. Ee, kayıtlarda da var. Trafik kazası yaptım ben. Yani bu yaşıma kadar, otuz yedi yaşına kadar ben trafik kazası yapmamış bir insanım. Mahkeme sonunda, sonrasında isim söylemek istemiyorum. Ee, İkinci avukatı tarafından uyarılıyorum.
Bu kaza e, mahkeme çıkışı mı?
Ee, babası tarafından
Şey,
Uyarıldınız mı?
mahkeme oldukça birkaç saat sonra ben İstanbul'a Sabiha Gökçen'e arabayı teslim etmeye geldim. Ee, yani her şey bitti, arabayı teslim edeceğim. Birkaç kilometrem kaldı. O ara bana bir kamyon çarptı. Yani neye uğradım şaşırdım.
kafan dalgın mıydın yani?
Hayır, dalgın değildim.
Yani bilinçli olarak mı bir aracın çarptığını söylemeye çalışıyorsun?
Ben evet, kesinlikle evet. Bu konuda da şikayetimiz e, devam ediyor. Yani şu anda o da ayrı bir mahkeme.
Bartın plakalı mıydı kamyon?
Onu hatırlamıyorum abi. Ben zaten arabanın içine sıkışmıştım.
Ama şey belli değil mi?
Ee, airbagler patlamadı. Emniyet kemeri var.
Plakası vesaire belli.
Tabii tabii hepsi polislikte var zaten. Ben bu konuyla alakalı hastane çıkışı da e, orada şey yaptım. Yani benim tahminim bir suikast diye düşünüyorum. Çünkü e, şimdi benim babamı bu yayında yani milyonların içerisinde kötülemek isteyen insan şöyle diyeyim ben. Benim babam o dönem felç geçirdi. İşte bu sorunlar yüzüne, aile baskısı yüzüne. Annem zaten yıllar önce felç geçirmişti. Allah'a şükürler şu anda durumları iyi. seksen yaşlarında. Yani nasıl ona bir şiddet uygulasınlar veyahut neden uygulasınlar? Benim babam seksen yaşında, hayatında tek bir tane erkek torunu var ve hayatında hiçbir zaman bunu görmedi. Hukuki bir şekilde benim şu anda elimde mahkeme kararım olmasına rağmen kişisel ilişki, şimdi benim tek sorunum burada, onlarla herhangi bir polemiğe veyahut bir tartışmaya girmek istemiyorum. Benim elimde Yargıtay kararım var. Geçen yıl birinci ayın yirmi dördünde verilmiş ve ben çocuğumu alıp hayatıma devam etmek istiyorum. Yani dediğim gibi.
Özellikle Yağmur'la ilgili e, çocuğun babaya verilmesi yönünde e, karar çıkmış. Peki bir de hanımefendinin iddiası senin e, yani Asiye şikayet ettiği için bu şiddet vesaire gibi konularda şikayet ettiği için ama o sırada Türkiye'ye geliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
O yokken eve e, polisler geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Geldi mi polisler?
Hayır, öyle bir şey yok. Şu şekilde değinebilirim. Dedim ya size, çocuk doğduktan sonra ailesinin baskısı daha da yoğunlaştı. Kendisi kendi Gmail'inden herhangi X bir tane avukata mail atıyor. Bundan benim haberim de yok zaten. Yani ben zaten devamlı çalışıyorum, ediyorum, eve geliyorum. Çocuk gezdiriyorum. O da yeni hamileydi zaten. Bulantıları falan da vardı. Hatırladığım kadarıyla öyleydi. Yani e, şimdi şiddet uygulayacak olsam havaalanına gidiyor. E, Almanca kursuna gidiyor. E, doktora gidiyor. Yani sonuçta çocuğun
Olurdu diyorsun. Bir yara bere mi olurdu diyorsun.
tabii ki hayır söylerdi de orada. E, arkadaşlarıyla görüşür orada.
Peki eve polis geldi mi gelmedi mi?
Kesinlikle hayır gelmedi.
Peki e, sen karına git dedin mi?
Hı hı. Hayır.
E, gelmek istedi ve hayır dedin mi?
Kesinlikle hayır.
E, bir de Hı.
Tam aksine. Tam aksine ben oraya gitmek istedim.
Yani o mesela defalarca e, fırsat verdiğini ama senin bu fırsatı kullanmadığını iddia ediyor.
Ee,
E, senin iddian bambaşka ama sonuçta çıkmış bir karar var.
evet. Hı hı. Evet.
E, özellikle Avusturya'da doğan e, çocukla ilgili, Yağmur'la ilgili babaya teslim edilmesi ve Avusturya'ya, o ülkeye geri gönderilmesi hususunda karar var.
Hı hı.
E, bir virgül koyuyorum, devam edeceğim. E, efendim çok e, şüpheli bir kayıp. Sedanur Uludağ, e, yeni bazı bilgilerle geldik huzurlarınıza. E, onları da paylaşacağım. Sedanur Uludağ başına ne geldi? E, bunu araştırıyoruz.